Merhaba arkadaşlar. Selam herkese. 3 gündür dinmeyen bir yağmur var Muğla'da. Aşırı sağanak halinde yağıyor. Şimdi biraz hafifledi. Bizim daha önceden göstermiştim size, evimizin altı su alıyor. Bir önlem bulmuştuk ama olmaz demişlerdi. Bir daha gelmez demişlerdi. Tekrardan sular altında odunlarımız, bütün malzemelerimiz. Keza bahçemiz de öyle. Her yerden su akıyor şu anda. Şelale gibi. Biraz onarım yapmak istiyoruz. Tavuklar da suyun altında kaldı. Yani ayakları su içinde. Onun altına da bir palet koyacağım. Biraz böyle yüksekte dursunlar. Yani ayakları su içinde kalmasın. Sen de bizi bir yere gidiyor zannediyor herhalde. Yok, buradayız kızım. Buradayız.
Buradayız. Islanmasın diye onu bağladık oraya.
Evet.
Biraz içeriden çıkardık tuvaletini yapsın diye.
Şimdi aşağıya doğru gideyim biraz da.
Burası. Yani burası ne olacak böyle bilmiyorum. O kadar kötü ki.
Yani şu anda dışarı kendi kendine tahliye ediyor yani. Çünkü burada artık alacak yer kalmadı.
Bence çizmelerini geçebilir. Çok gitme istersen.
Yok yok, şu paleti alacağım sana tavukların altına.
Evet.
Şuraya da <laughs> ilkel bir köprü yaptık. Görüyorsunuz yani akan suyun şiddetini. Buradan dışarı yola tahliye oluyor kendi kendine.
Evet, orayı da göstereceğim size. Yani o kadar kötü ki yani biz böyle olduğunu bilmiyorduk. Şöyle göstereyim. Buradan hani geçmek için bahçeye tavuklara gidip geliyoruz çünkü. Mecburuz.
Oradan dikkatli geç biraz.
Köprü yaptık. Şöyle yukarıdan gelen suyu da göstermek istiyorum size.
Şunu kümese bırakayım mı?
Gördüğünüz gibi böyle su akıyor. Hiç durmuyor. Yukarıdan geliyor. Komşumuz kendi bahçesindeki suyu tahliye etmek için oradan böyle bir yol açmış boru. Oradaki su bizim bahçeye akıyor. Durum böyle. Şöyle göstereyim, devam edeyim.
Bu duvarların şöyle soyulması, bu örülen bu taşın bu hale gelmesinin sebebi buymuş meğer. Biz bilmiyorduk. Yani evimizin önünden dere akıyor, çay geçiyor. Artık hani nasıl tabir edebilirsek. Şurayı da göstereyim. Bizim bahçeden çıkan su şöyle çıkıyor. Yola akıyor. Gidiyor ve orada bir gider var. Gidere tahliye oluyor. 3 gündür hiç durmuyor yağmur. Durmadan yağıyor. Evet, yağmur berekettir. Yağsın, çok güzel. Yani biz evin içindeyiz. Hani bize bir şey olmuyor ama keşke böyle olacağını da daha önce bilseydik. Ve başka bir yerden daha su geliyor şu karşıdan. Orayı da göstereceğim size şimdi. Aydın da tavukların altına şu paleti koyacak. Yani biz kümesin bu kadar su alacağını bilmiyorduk. Çünkü gerçekten hiç durmadan yağıyor.
Allah.
Evet, kümesin içi de buradan görünüyor mu sular bilmiyorum ama bayağı bir su içinde. Evet, paleti koyduk. Alt kısmına şöyle, en azından şuradaki suya girmesinler. Ne oldu? Korkuyor. Korkma, gir içeriye.
Ne
Yani üst kısmını zaten göstermiştik size. Üst kısmı öyle paletler vardı. Tahtalar vardı. Alt kısmına da bunu koyduk. En azından şurada görünen suyu birazcık önlemek istedik ama hani başımıza bu kadar bunların geleceğini bilmiyorduk. Aslında bilseydik daha önce önlem alırdık.
Güzel.
Evet, şimdi bu tarafa doğru gidiyorum. Tekrar yukarıdan gelen suyu göstermek istiyorum size. Şu karşıdan evin yanından akıyor. O akan su da buraya geliyor. Bahçenin öbür köşesine. O da buradan böyle tahliye oluyor. Yani anlayacağınız bahçenin her yerinden dere gibi akıyor, geçiyor sular.
O su da böyle
O telleri hep kaldırdım. Yoksa orada birikiyor yapraklar var ya.
iyi yaptın.
Bu çiti komple yıkanın.
Çünkü şuradaki tahtaları falan yamulttu yani. Telleri kaldırmak zorunda kaldık. Gerçi Muğla için hani uyarı vermişlerdi. İşte 3 gün, 4 gün yağmur yağacak diye. Evet, şöyle genel göstereyim size.
Şimdi tek düşüncemiz bizim burada nasıl yaşayacağımız. Hani bu her kış böyle olursa ki yağmurun daha da şiddetleneceği söyleniyor. Hani bu buradan herhalde evin altına da göçürtebilir yani. Bizim biraz korkumuz oldu. Alışkın değiliz. Hiçbir şey olmaz diyorlar da. Fakat başka bir şeylerle planlama yapmamız lazım. Bir çare bulmamız lazım. Elimizden gelen şimdilik hiçbir şey yok. Sadece bekliyoruz. Yarın falan yağmurun kesileceği söyleniyor. Belediyeyi çağıracağım. Yine belediye oraya suyu boşaltıracağız. Önlem ev sahibimizle de görüşeceğiz. Bakalım nasıl bir önlem alacağız bilmiyoruz. Şimdilik bu kadar yani böyle. Devamında tadilat falan gerekiyorsa onları da paylaşırız arkadaşlar. Bize ve sizlere kolay gelsin. Görüşürüz tekrar.